Liste ve dökümler menüsünde yer alan İşletme Defteri listesine tıklayınız. İşletme Defteri Hazırla ekranından istediğiniz tarih aralığını seçtikten sonra Rapor Hazırla butonundan İşletme Defteri Yazdır seçeneğine tıklayınız. Ekranda gördüğünüz gibi işletme defteri giderler ve gelirler olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Giderlerinize ve gelirlerinize ait detaylı bilgiyi bu raporda görebilirsiniz. Alt kısımda işlem gelirleri toplamı, genel gider ve gelir toplamları ve kalan tutarı net olarak hesaplanmıştır. Dilerseniz işletme defterinizin çıktısını alabilirsiniz. Liste ve dökümler menüsünde yer alan Gelir Gider Kasa Defterine tıklayınız. Bu ekrandan istediğiniz tarih aralığını seçtikten sonra Kasa Defteri Oluştur butonuna basınız. Ekranda gördüğünüz gibi kasa defterinin bir kısmı işlem gelirlerine ve genel gelirlere, diğer kısmı ise genel giderlerin masraf girişlerini ayrıntılı şekilde göstermektedir. Alt kısımda işlem gelirleri toplamı, genel gelir toplamı, genel gider toplamı ve kalan tutar net olarak hesaplanmıştır. Dilerseniz kasa defterinizi günlük, haftalık, aylık veya yıllık olarak çıktısını alabilirsiniz.